Merhaba Murat Tesisat takipçileri, bugün Eryaman bölgesinde Koru sitesinde bir villadayız. Burada bir su kaçak tespiti için bulunuyoruz. Kaçak tespitini müşterimiz şöyle anlayabilmiş. Bu saati değiştirdiğinde, öncesinde şu şekilde manuel bir gösterge yokmuş. Bu saati değiştirdiğinde şu manuel pervanesi dönmeye başlamış. İçeride hiçbir suyu kullanmadığı halde bu vana dönmeye başlamış. Önce su saati arızası olduğunu düşünmüş ama daha sonrasında kaçak olduğuna emin olmuş. Bizi çağırdı bölgeye. Cihazlarımızla geldik. Bölgede önce bu alanı taradık. Yan tarafta bir nemlenme gördük. Şu alanda. Şurada bir nemlenme gördük. Hemen termalle. Hemen bunun arkasına geçtik. Şurada bir tuvalet. Tuvaletimizi taradık. Alanı taradığımızda şu bölgede kaçağı tespit ettik. Şurası. Şu damlayan su kaçaktan kaynaklı değil. Yukarıdaki vanayla oynadığımız için buraya su damladı. Ama burada sesi çok net bir şekilde kaçağın sesini duyabiliyoruz. Şurada bölgede kaçağımız var. Şimdi termalin açılmasını bekliyorum ben. Termalle de şöyle bir göstereyim size kaçağı. İşte şu noktada bakın. Bu alanda şu noktada kaçağımız mevcut. Şurada hemen altta dirseğimizde şuradan boru geliyor. Şuradan şu aradan boru geliyor. Ve şuradaki dirseğimizde kaçağımız mevcut. Kaçağımızın yerini nokta olarak tespit ettik. Evet, tamiratını bölgedeki diğer su tesisatçı ekip arkadaşlarımız halledecekler. Hadi bakalım. Murat Tesisat Ankara su kaçak tespiti tıkalı gider kanal açma işlemleri için bizi arayabilirsiniz. 0539 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.